Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle annemle birlikte kapaktan da anlamışsınızdır. Büyük ve küçük videosu çekiyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi anne kuralları atıyorum. Hazır mısın?
Hmm.
Çok heyecanlı. Ben bunu kaptım. Hadi.
Burada göstermeyeceğiz mi? Ne çıktığını?
Anne göstereceğiz tabii ki. Arkadaşlar bana büyük çıktı. Anneme küçük çıktı. Hadi o zaman.
Çekiyor şu an. Ben durdurdum sanmıştım.
Çek. Bana da büyük çıktı şöyle. Hadi yemekler gelsin. Evet geldi arkadaşlar çikolata. Bunlar benim, bu da annemin. <laughs>
Bana niye küçük çikolata?
Anne çünkü küçük çıktı ya sana.
Üf. Ben onlardan hepsini küçük oluyor.
Bu arada annem hasta olduğu için bir ısırık sayıyoruz ona.
Marka çıkıyor.
Şu anda.
Hı.
Ben bitirene kadar.
Hadi sen.
Bu da son lokmam. Sıradaki yemekler gelsin. Kuralımızı çekeceğiz. Dur. Annem veriyor. Bunu seçtim bu sefer. Hadi karlı çıkalım. Yes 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 yes. Küçük. <laughs> Hadi başlayalım. Yemeklerimiz geldi. Bu annemin koca karpuzu. Bu da benim dünyanın en büyük karpuzu.
Biz bitirip gelelim.
Bitirip geliyoruz. Evet arkadaşlar. Annem karpuzumu bitirdi. Ben zaten videoda bitirdim. Şimdi kuralları çekelim. Böyle katlayalım hemen.
Ben sallayacağım.
Tamam inşallah.
Ben çekeceğim önce.
İyi çek. Bu da benim. Bu da anneminki. O zaman gelsin. İşte geldi. Bu annemin minik sodası. Orada hepsini bitir.
Hı hı.
Bu da benim dev sodam.
Sen bitirip gel.
Geliyorum. Şimdi kuralları çekiyoruz. Ben bunu seçtim. Yes.
Ne çıktı?
Küçük.
Hep büyük küçük çıkıyor ya.
<laughs>
Üst üste hiç çıkmadı.
Tada. O zaman yemekler gelsin. İşte geldi. Ben zaten elma sevmiyorum. İyi ki elma gelmiş.
Niye sevmiyorsun?
Bu küçüğü. Ben ya şimdi yani
Elma sevilmez mi?
Şiştim ya.
<laughs> Benim bitti. Annem getirip gelsin. Bitirip gelsin. Annem kurayı çekiyor. Hop.
Dönüşümlü gibi oldu.
<laughs> O zaman gelsin. Arkadaşlar bu kadar şans olamaz. En sevdiğim şey geldi ve benimki büyük. Anneminki küçük. Al bakalım. Bunların hepsi de benim. İlk bundan başlayacağım. En sevdiğim meyve bu arada. Çok seviyorum.
Hadi bitirip gel.
Bitirip gelelim. Bitirdik. 2 saatte bitirdim ben. Annem hemen bitirdi. Şimdi kuralları çekiyoruz. Yes be, yes be, yes be. Allah'ım sen bana çok şükür. İnşallah sevdiğim, sevmediğim bir şey gelir. Yani küçük olduğu için. Hadi gelsin. Ya bu kadar şanssızlık olamaz arkadaşlar ya. En sevdiğim sebze salatalık. Evet, küçük geldi. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Biz şu anda eşitiz. Parayı kim kazanacak?
Bana da istiyor.
Biz şu anda eşitiz seninle. İkimiz de yedik hepsini.
Ben yiyemiyorum. Hı.
Ben yedim. Arkadaşlar 5000 TL'nin sahibi benim. Ben ödülü söylemiş miyim?
Bilmiyorum. Söylemedim galiba.
Arkadaşlar ödülümüz bu arada 5000 TL. Kazandım. Kendime aşırı iyi böyle Şepero'dan, Kiko'dan bir şey alacağım.
Bak şöyle.
Tebrik ederim. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, tintine basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın.